Tebrikler Sarap.
Debolina.
Seni görmek güzel.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Çocuklar, bayanlar ve baylar. Şimdi hep birlikte bir oyun oynayacağız. Bu oyunda şarkılar ve dans olacak.
Oo!
Amrita. Kulvant Kaur hanımefendi. Ve sevgili arkadaşım Harlin.
Amrita. Bugün utangaçlık yapmak yok. Dans edeceğiz. Hadi benimle gel. Hadi. Müziği açın.
Baba, arabada bana söz verdin. Bana annenle selfie çektirebilirsin dedin.
Aa, Caga bakar mısın?
Tamam, geliyorum. Efendim?
Caga, küçük bir ricam var. Onu zar zor ikna ettim. Selfie çektirmek için Meher'e götürebilir misin?
Tabii, neden olmasın. Bana sadece 10 dakika verin. Ondan sonra Meher'le istediğin kadar selfie çekebilirsin Pram. Tamam mı?
Tamam mı?
Sarap, 10 dakika.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Rana. Meher'i bulamıyorum.
Vitu ben de bulamıyorum ki.
Hadi onu arayalım.
Biturana? Bir sorun mu var? Üçünüzün de suratı bir tuhaf görünüyor.
Üç derken?
Üç derken?
Yani sizi ve abinizi diyorum. Her şey yolunda, öyle değil mi?
Hayır, yolunda değil. Meher'i hiçbir yerde bulamıyoruz.
Meher'i bulamıyoruz da ne demek oluyor?
Yok yok. Şey demek istedi. Meher çabucak büyüdü.
Ha, haklı.
Hiç anlamadık. Siz devam edin. Şimdi döneriz. Gel Rana.
Yuvi, özür dilerim oğlum. Gerçekten çok özür dilerim. Bir daha seni azarlamayacağım, tamam mı? Hadi telefonu annene ver şimdi.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Beni herkesin önünde azarladın.
Oğlum bir daha yapmayacağım. Seni azarlamayacağım. Lütfen telefonu annene ver hadi.
Tatlım, annene selfie çektirecektin öyle değil mi? Çektirdin mi?
Baba, baba. Pram annesiyle selfie çektirecek.
Bugün çok eğlenecekmişiz gibi görünüyor. Duydun mu tatlım? Meher'i bulamıyorlar. Umarım biriyle kaçmamıştır.
Böyle bir günde şu haline bir bak. Aptal.
Size ona göz kulak olun dedim.
Ama anne biz...
Aptallar. Eğer Meher'i bugün bulamazsak bütün evi yakarım ve ikinizi de diri diri yakarım. Meher! Meher!
Teyzeciğim, çabuk gelin. Damadın ailesi sizi çağırıyor.
Şimdi ne yapacağım?
Anne bir fikrim var. Biz de arka kapıdan kaçalım, olur mu?
Evet, çok iyi fikir.
Ciddi mi? Aptallar. Ben
Kulvant? Daha ne kadar sürecek? Sarabjit ve herkes aşağıda sizi bekliyorlar.
hemen geliyorum. Siz gidin.
Hadi gidelim.
Sana demiştim.
Baba, baba. Annemin elini tut, yoksa annem düşecek.
किस्मत के क्या खेल है बदिया, तेरा उससे ही मेल है बंदिया। हिफाजत करना है उसका करम, जो इस कश्ती का साहिल है बंदिया।
Anne, babam arıyor.
Alo.
Hah, Amrita, Meher'i buldum.
Nasıl yani?
O evden kaçmış.
Ah Tanrım. Şimdi neredesin?
Eve geliyoruz. Sen de hemen dışarı çık, tamam mı? Hadi.
Tamam.
Çabuk ol.
Baba selfie.
Otur oğlum.
Teşekkürler. Teşekkürler. Meher?
<laughs> Birkaç gün önce üniversitede bir oyunda oynadı da. Adı neydi? Aa, evet, Romeo ve Juliet. O zamandan beri şu yüzüğü parmağından çıkaramadık.
Pram'ın annesinin canı acıyor. Baba lütfen ona söyle, Pram'ın annesinin canını acıtmasın.
Anne lütfen. Dur. Yüzük çıkmıyorsa sorun değil.
Pram'ın babası çok kötü biri. Halamın peşini bırakmıyor. Ne yapacağım?
Sorun değil Meher. Benim yüzüğüm seninkinin yanına çok yakışacak.
किस्मत के क्या खेल है बदिया, तेरा उससे ही मेल है बंदिया। हिफाजत करना है उसका करम, जो इस कश्ती का साहिल है बंदिया।
Ah, bakın, kızım aynı annesine benzemiş. İkimiz de ne zaman mutlu olsak mutluluk gözyaşları dökeriz. Vay, birbirinize çok yakışıyorsunuz. Sanki birbiriniz için yaratılmışsınız. Tanrım sizleri kem gözlerden korusun. <laughs> Meher kızım, hadi Sarabjit'in yüzüğünü taksana yavrum. Al, aferin kızım. Hadi tak şimdi, hadi kızım. Hadi tak şimdi, hadi kızım.
Gelinle damat yüzükleri takıyorlar. Hadi alkışlayın. Hadi kızım.
Bu evliliğe izin veremem. Sana ne oldu Meher? Aklını mı kaçırdın? Bu evliliği nasıl kabul edersin? Her şeyi unuttun. Hiç utanmıyor musun? Hiç mi umursamıyorsun? Sen nasıl? Hayır. Bu evliliğe izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.